Merhaba, ben Avukat Hüseyin Acar. Bosna Hersek vatandaşlığını nasıl kazanabilirsiniz? Kısaca Bosna tarihine bakacak olursak Osmanlı buraları 15. yüzyılda fethediyor ve 1878 yılına kadar da buradaki hakimiyetini devam ettirmeyi başarıyor. 1878 yılında o dönem o coğrafyada hakimiyetini artıran Avusturya Macaristan İmparatorluğu burayı hakimiyeti altına alıyor ve 1908 yılında da resmi olarak topraklarına katıyor. Osmanlı malumunuz meşhur 1912 Balkan Savaşlarında coğrafyayı tamamen kaybettiği için o coğrafyada yaşayan devletlerden birisi olan da Bosna Hersek'te aynı şekilde aslında Osmanlı'nın hakimiyetinden çıkmış oluyor ve 1909 yılında Osmanlı'nın resmi tanımasıyla Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na bırakılmış oluyor. O coğrafyada malumunuz 500 yıla yakın bir Osmanlı hakimiyetinden sonra ciddi anlamda bir nüfus Müslümanlaşmış oluyor ve oradaki Müslümanlar Osmanlı'nın Balkanlardan çıkarılmasıyla beraber aslında ciddi anlamda gayrimüslimler tarafından coğrafyadan sürülmek isteniyor ve bu topluluklardan birisi de Boşnak Müslümanları dediğimiz bu insanlar. Dolayısıyla bunlar o coğrafyada 1910 yılından aslında 1990'lara kadar, 90'ların hatta ikinci yarısına kadar ciddi anlamda baskılara maruz kalıyor ve büyük bir kısmı da Türkiye Cumhuriyeti topraklarımıza göç etmek durumunda kalıyor. Bir kısmı da Kosova'ya, Arnavutluğa veya diğer Avrupa ülkelerine göç etmek durumunda kalıyor. 1914 yılında Bosna Hersek'te Avusturya Macaristan Veliaht Prensi Franz Ferdinand'ın bir Sırp tarafından öldürülmesiyle beraber meşhur Birinci Dünya Savaşı başlamış oluyor. 28 Temmuz'da Avusturya Macaristan Sırbistan'a resmi olarak savaş ilan ediyor ve 28 Temmuz itibariyle Birinci Dünya Savaşı başlamış oluyor. Dolayısıyla 1914'ten 1918'e kadar Bosna coğrafyasında ciddi bir karışıklık var. 1918 yılında Sırplar, Hırvatlar, Boşnak Müslümanları ve coğrafyada diğer birkaç topluluk daha bir araya gelerek Slovenler Krallığı'nı kurmuş oluyor. Ve bu Yugoslavya Krallığı 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Yugoslavya'nın kurucu cumhuriyeti olmuş oluyor. Dolayısıyla da 1991 yılında Yugoslavya dağılana kadar buradaki Bosna Hersek'teki hakim nüfus aslında Yugoslavya olmuş oluyor. Yugoslavya'nın dağılmasından sonra ise burada Boşnak Müslümanlar Sırplar tarafından hepinizin bildiği meşhur Srebrenica katliamında da görüldüğü üzere ciddi bir baskıya maruz kalıyor, ciddi bir soykırıma maruz kalıyor ve buradan sürülmek, yok edilmek isteniyor. Osmanlı Bosna Hersek coğrafyasındayken aslında nüfusun çok büyük bir kısmı Müslümanken 1990'lara gelindiğinde nüfusun %40'ları vesaire Müslüman kalmış oluyor. Dolayısıyla bu aradaki büyük fark Müslümanların gayrimüslimler tarafından baskıya maruz kalmasından kaynaklanmaktadır. Bu 1990'ların başında Sırpların Müslüman Boşnaklara soykırım yapmaları olayına karşılık başta Amerika Birleşik Devletleri ve NATO buraya müdahale ederek aslında savaşı fiili olarak durdurmuş oldu. 1991 yılında Yugoslavya'nın dağılmasından sonra Sırplar ciddi anlamda Müslüman Boşnaklar üzerinde baskıyı artırarak soykırıma varan katliamlar yapmış ve o bölgeyi tamamen hakimiyetine geçirmek istemiştir. Fakat 1992 ile 95 yılları arasında Sırpların bu baskısına tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de sessiz kalmamış ve uluslararası güç buraya müdahale ederek aslında Sırpları, Hırvatları, Boşnakları ortak bir masada buluşturarak Dayton Anlaşması'nı imzalamak zorunda bırakmıştır. Dayton Anlaşması ile beraber günümüzdeki modern Bosna Hersek Devleti'nin temel yapısı ortaya çıkmış ve vatandaşlık kanunu da aslında 1995-1997 yılları arasında yapılan hazırlıklarla beraber ortaya çıkmıştır. Bosna Hersek Vatandaşlık Kanunu ilk olarak 1997 yılında çıkarılıyor ve 2016 yılına kadar toplam 6 defa revize edilmiş oluyor. Bosna Hersek Vatandaşlık Kanunu'nun 5. maddesine göre toplamda 7 başlık altında vatandaşlığı kazanma seçeneğimizi sizlere anlatabilirim. Birincisi Bosna Hersek vatandaşlığını doğum yoluyla, soy bağı yoluyla kazanma. İkincisi evlilik yoluyla. Üçüncüsü başvuru yoluyla. Dördüncüsü naturalizasyon yoluyla. Beşincisi Bosna Hersek vatandaşlığını önceden haiz olup da sonradan çıkarılmak durumunda kalanların yeniden kazanması yoluyla. Altıncısı vatansızlık durumu itibariyle. Yedincisi evlatlık yoluyla Bosna Hersek vatandaşlığını kazanabilirsiniz. Aslında kısaca sizlere bu başlıkları açıklayacağım. Birinci başlığımız olan soybağı, yani doğum yoluyla Bosna Hersek vatandaşlığını bir anne baba Bosna Hersek vatandaşıysa ve doğum anında bu vatandaşlığını koruyorsa doğan çocuğu otomatik olarak Bosna Hersek vatandaşlığını kazanıyor. Anne veya babadan birisi Bosna Hersek vatandaşıysa, doğum anında çocuk Bosna'daysa otomatik olarak yine vatandaşlık kazanılıyor. Anne veya babadan biri Bosna vatandaşıysa, doğum anında çocuk dışarıda bir ülkede doğmuş ise bu halde de başvuru yoluyla vatandaşlık kazanılabiliyor. Dolayısıyla burada başvuru yapmaz iseniz otomatik olarak vatandaşlığı kazanıyor olmayacaksınız. İkinci başlığımız evlilik yoluyla Bosna Hersek vatandaşlığı. Burada aslında normalde birazdan başvuru yoluyla vatandaşlıkta anlatacağımız üzere neredeyse 8 yıl Minimum düzeyde bir Bosna Hersek'te ikamet etme şartı aranırken evlilik yoluyla başvuru şartında bu süre 3 yıla düşürülmüş oluyor ve yerel dillerden birisi olan Sırpça, Boşnakça, Hırvatça gibi dilleri de biliyor iseniz burada Bosna Hersek vatandaşlığına da en az 5 yıllık evlilikliğiniz var ise bunun 3 yılında Bosna Hersek'te geçirdiyseniz bu vatandaşlığa başvuru hakkı elde edebiliyorsunuz. 3. Başvuru yoluyla vatandaşlık. Burada aslında Bosna Hersek'te geçici veya daimi kalıcı ikamet elde ettikten sonra orada vatandaşlığa başvuru hakkı elde etme imkanınız doğuyor. Bu hakkı elde ettikten sonra da başvuru yoluyla vatandaşlığa hak kazanabilirsiniz. Bunun için de sizlere aslında birçok oturum alma yöntemi var. Bunları da yine ofisimizle iletişime geçerek öğrenebilirsiniz. Yani herhangi bir vatandaşlığa başvuru hakkınız yok. Bosna Hersek'te oturum izni almak istiyorsunuz. Biz bu izin türlerini sizlere anlatıyoruz ve bunlardan hangisi size en uygunsa bunu sizlere karşılıklı konuşarak öneriyoruz. Daha sonra bu işlemlere başlayıp Bosna Hersek vatandaşlığına varan bir sürece girebilirsiniz. Burada önemli olan hangi süreci sizin başlatmaya karar vereceğinizdir. Dolayısıyla bunlardan birisini siz karar verdikten sonra önce oturum iznini alıyorsunuz. Daha sonra bu süresiz oturuma dönüyor ve gerekli diğer şartları da sağladıktan sonra vatandaşlığa başvuru hakkınız ortaya çıkmış oluyor. Dördüncüsü vatandaşlığı yeniden kazanma. Aslında burada Bosna Hersek vatandaşlığını daha önce elinde bulunduran fakat kendi isteğiyle rızası dışarısında bir şekilde vatandaşlıktan çıkmış kişilerin tekrardan vatandaşlığa başvuru hakkı ortaya çıkmış oluyor. Bunun da detaylı olarak şartları var. Onları da diğer videolarımızda anlatacağız. Beşinci olan evlatlık yoluyla Bosna Hersek vatandaşlığı. Burada herhangi bir Bosna Hersek vatandaşı olan eşlerin bir çocuğu evlat edinmesiyle bu çocuk otomatik olarak Bosna Hersek vatandaşlığını kazanmış oluyor. Altıncısı vatansızlık nedeniyle Bosna Hersek vatandaşlığı. Burada önemli olan çocuğun Bosna Hersek topraklarında doğmuş olması ve doğum anında anne ve babasının herhangi bir vatandaşlığının olmaması nedeniyle çocuğun vatansız kalması ve dolayısıyla da uluslararası anlaşmalar gereği de dünyada vatansızlaştırmayı minimize edebilmek adına Bosna Hersek de bu yasayı çıkarmış oluyor ve diyor ki ülkemde doğmuş olan vatansız çocukları ben Bosna Hersek vatandaşı olarak kabul ediyorum. Yedinci ve sonuncu başlığımız ise uluslararası anlaşmalarla Bosna Hersek vatandaşlığını kazanma. Burada Bosna Hersek aslında çifte vatandaşlığa izin vermiyor. Yalnızca 3 ülkeye istisnai bir hak tanımış. Bunların haricindeki hiçbir ülkeye çifte vatandaşlık hakkı vermiyor.
Yani siz şu anda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak Bosna Hersek vatandaşlığına başvurmak isterseniz sizden Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığınızı terk etmeniz istenebilir. Bu kesin bir şey değil. Türkiye Cumhuriyeti ile Bosna Hersek arasında karşılıklı çifte vatandaşlık hakkında bir anlaşma yapılmadı. Eğer ki yapılırsa bu ilerleyen süreçlerde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını terk etmek zorunda kalmayacağımız imkanı bize sunabilir. Dediğim gibi bu bir inisiyatif. Şu anda böyle bir anlaşma olmamasına rağmen Bosna Hersek siz başvurduğunuz zaman vatandaşlığınızı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığınızı terk etmenizi istemeye de bilir. Burada başvuru prosedürüne kısaca bakarsak bazı evraklarınız var. Bu evrakların listesini sizlere Instagram hesabımızdan paylaşmış olacağız. Instagram hesabımızı da ben sizlere bu videonun altında açıklamalarda belirtmiş olacağım. Orayı da takip ederseniz daha güncel ve daha sık videolar paylaştığımız için oradan çok daha hızlı bir şekilde aslında güncel bilgilere sahip olacaksınız. Burada kısaca bu belgeleri topladığınızı düşünerek sizlerin Bosna Hersek İçişleri Bakanlığı'na yahut Bosna Hersek dışındaki resmi Bosna Hersek konsolosluklarına, hangi şehirdeyseniz, mesela İstanbul'daysanız, Ankara'daysanız buradaki konsolosluklara da başvurarak bu vatandaşlık hakkınızı kullanabilirsiniz. Bu başvuruyu yaparken önemli olan hangi seçenek üzerinden başvuruyorsanız o seçeneğe ilişkin tüm evraklarınızı toplamanız gerekiyor. Bosna Hersek vatandaşlığı ile ilgili bu saymış olduğumuz 7 başlıktan birisinin sizlere uyduğunu düşünüyorsanız ve bu süreci de bizlerin takip etmesini istiyorsanız bizim açıklamalarda da belirteceğimiz üzere WhatsApp hattımızdan ilgili evraklarınızı bizlere yollamanız halinde bizler sizlere geri dönüş sağlıyor olacağız ve anlaşmamızla beraber tüm süreci bizler sizlerin adına yürütüyor olacağız. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum.